Herkese merhabalar, ben Burhan Ekinci. Yeni bir programla karşınızdayım. Türkiye'de son yıllarda özellikle fiziki işkence, polis şiddeti, jandarma, bekçi şiddeti katıldı. Ve son yıllarda bu anlamda hakikaten ciddi bir artış var. Bu İnsan Hakları Derneği'nin raporlarına gerekse de diğer sivil toplum örgütlerinin raporlarında yansıyor. Ahval olarak başlattığımız bu podcast dizimizin bugünkü konuğu İnsan Hakları Derneği Eş Başkanı Eren Keskin. Kendisi aynı zamanda yıllardır neredeyse ömrümüz kadar kendisini bu davaya adayan, insan hakları hak savunuculuğu davasına adayan bir isim. Sayın Keskin, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Sayın Keskin, hak savunucu dediğimizde akla gelen ilk isimlerdensiniz. Bu konudaki mücadeleniz hala devam ediyor. Tabii ki bu mücadele yılları bulan bir mücadele. Bu aynı zamanda Türkiye'nin aslında demokratikleşmemesinin de bir kanıtı, bir göstergesi.
Evet.
Neden Türkiye'de son yıllarda yeniden bir işkence ve kötü muamele vakalarına artış yaşanıyor? Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Ya aslında bizim coğrafyamızda, pardon, kediler <laughs> olduğu için, aslında bizim coğrafyamızda Cumhuriyet'ten bu yana her zaman işkence var. Hatta Cumhuriyet öncesi, yani Cumhuriyet'in kuruluş ideolojisini oluşturan İttihatçı ideolojinin bir soykırım gerçekleştirdiğini unutmamak gerekiyor. Yani bir soykırım coğrafyasında yaşıyoruz ve işkence, kötü muamele her zaman bizim coğrafyamızda varlığını devam ettirdi. Ama zaman zaman dozunda azalmalar, yükselmeler oldu. Bugün yine 90'lara benzer bir süreç yaşıyoruz. Bunun nedeni sanıyorum şöyle daha net açıklanabilir. Çünkü 90'ların siyasi aktörleri bugün yine MHP-AKP koalisyonunun yanında yer alıyorlar. İşte Mehmet Ağarlar, Tansu Çillerler, Süleyman Soylu'yu da bu ekipten sayabiliriz. Yani işkence daha önce uygulamış, işkencenin pratiklerini bu coğrafyada yaşatmış olan bir anlayış yeniden iktidarın koalisyon ortağı oldu. Yani o derin çekirdek yapı devletin, iktidarın şu anda koalisyon ortağı. Bu nedenle de son derece benziyor uygulamalar. Böyle açıklayabiliyorum bunu.
Evet. Peki bu ya mevcut devlet aklı neden 100 yıllık süreçten bahsettiniz siz? 100 yıllık süreçte neden demokratikleşmek için bir adım atamıyor? Nedir önündeki engeller?
Çünkü devlet kendisiyle yüzleşmek istemiyor. Yani büyük bir suç üzerine kurulmuş bir yapıdan söz ediyoruz. Yani 1915 soykırımının ardından kurulmuş, 1938'de bir soykırım daha gerçekleştirilmiş, 6-7 Eylül olayları var, Maraş, Çorum katliamları var ve bunlar üzerine kurulmuş bir resmi ideolojiden söz ediyoruz. Sadece Türk ve Sünni Müslüman kimliğini temel alan, diğer tüm etnik, dinsel, cinsel tüm kimlikleri yok sayan ya da yok eden bir anlayıştan söz ediyoruz. Demokratikleşme söz konusu olursa devlet kendisiyle yüzleşmek zorunda kalacak ve devlet bu yüzleşmeyi yapmak istemiyor. Bu yüzleşmeyi yapmamak adına da artık çok eskide kalan yöntemleri maalesef devam ettiriyor.
Son yıllardaki bu işkence vakalarına ve devletin bu baskıcı uygulamalarına baktığımızda 1990'lı yıllardan daha farklı bir şekilde Batı'da da fazla yaşandığını görüyoruz. Özellikle Kürtler dışındaki, Kürt siyasi hareketinin dışındaki insanlara da, aslında Türklere de açık olarak söylersek, Türklere de uygulandığını görüyoruz. Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Devlet artık etnisite tanımadan direktmen kendisine muhalif olan tüm kesimlere karşı mı bu baskıcı rejimini uyguluyor?
Yani genel olarak tüm muhalefete karşı baskıcı bir politika uygulanıyor. Tabii ki Kürdistan'da uygulanan baskıyla Batı'da uygulanan baskıyı çok fazla yine bir tutamayız. Çünkü en azından burada kısmi de olsa bir siyaset yapma imkanınız var. Kısmi de olsa, ama Kürdistan'da artık sivil siyasetin önü de tamamen kapatılmış durumda. Yani örneğin bütün belediyelere el konuldu, kayyumlar tayin edildi. Çok fazla sivil Kürt siyasetçi cezaevlerinde. O nedenle tabii ki eşit değil ama genel olarak toplumun tüm kesimlerine yönelmiş bir baskıdan söz ediyoruz. Mesela Batı'da da artık sokak gösterilerine izin verilmiyor. İşkence artık sokak gösterileri, basın açıklamaları sırasında uygulanabiliyor. O nedenle genel olarak muhalefeti susturmaya yönelik bir baskı politikası uygulanıyor, evet.
Tabii burada muhalefetin de aslında sessiz zamanında sessiz kalmasının da bir rolü olduğu da konuşulan konular arasında.
Yani muhalefetin sessiz kalması ve doğru talepler iletememiş olması. Çünkü bizim coğrafyamızda maalesef kendilerine muhalifim diyenler de resmi ideolojiyle büyük çoğunluğu biçimlenmiş durumda. Mesela bugün ben iktidara muhalifim diyen bir kişiye peki Ermeni soykırımı konusunda ne düşünüyorsun dediğinde anında iktidarla yan yana düşer görüşleri. O nedenle yani resmi ideolojiyi Bu Türk İslam sentezci resmi politikayı temeline almayan bir muhalefetin bence gelişme imkanı yok. Yani o nedenle zaten biz muhalefet tarafı olarak ya da kendilerini muhalefette tanımlayanlar olarak maalesef eksik kalıyoruz. Bakın bugün örneğin barolar ayakta. Bu güzel. Yani avukatlara sistemin avukatlar üzerindeki baskısına karşı ortak ayağa kalkıyoruz. Ama bugün bizim ortak mücadele şu anda ettiğimiz birçok baro hala Mahmut Esat Bozkurt adına ödüller veriyor. Yani o nedenle o muhalefet gerçek bir muhalif olma konusunda tam birleşemiyor coğrafyada. Ben bunun temel sorunu olduğunu düşünüyorum. Ama en azından artık birlikte hareket etmek için biraz olsun bir çaba var birçok kesimde. Bu bile önemli. Ama eksiklerimiz yani devletin baskıları bir tarafta ama muhalefetin de eksikleri mutlaka var.
Peki bu anlamda muhalefete düşen neler? Ne yapmalı muhalefet? Sadece öyle görünüyor ki sorun sadece iktidarın şu an AKP, MHP, faşistan yönetimin sorunu da değil. Sizin biraz önce bahsettiğiniz aslında ortada bir muhalefet sorunu var.
Hı hı.
Galiba muhalifler olarak önce bu muhalefet sorunu halledilmesi gerekiyor ki iktidarla ortak bir mücadele paydasında buluşulabilsin. Ne yapmalı sizce?
Şimdi yani hakikaten resmi ideolojiye muhalif olarak örgütlenen kesim %15 gözüküyor. Ben tabii ki bu biraz daha artabilir ama sivil siyasetin geldiği nokta açısından böyle değerlendiriyorum. Bu muhalefeti yapmaya çalışanlar zaten büyük bir baskı altındalar biliyorsunuz. Birçok insan cezaevinde, hepimiz her an cezaevine girebiliriz. Yurt dışına çıkışlarımız yasaklı. Aslında hepimiz birer rehine gibi yaşamaya devam ediyoruz. Burada kendilerine muhalifim diyen diğer kesimlerin gerçek muhalefet yürüterek baskı altında yaşayan muhaliflere el vermesi gerekiyor. Örneğin bugün siz HDP'yi ya da Kürtleri sadece bir oy tabanı olarak görüp sadece onlardan oy isteyip ama onların yaşadığı haksızlıklara karşı
<clears throat> Sayın Keskin,
pardon, pardon şimdi şey yapacağım.
internette evet dondu.
Bir dakika, telefon geldi de onu şey yapmaya çalışıyorum.
İnternet. Ha, tamam. Tamam.
Pardon.
Yok, sorun yok.
Tamam.
HDP
Yani evet, yani oy istiyorlar ama HDP ile yan yana isimlerinin gelmesini istemiyorlar. Bir kere bu son derece önemli bir sorun. Yani HDP sivil siyaset yürüten bir parti ama siz HDP ile yan yana gelmeyi dahi göze alamıyorsanız ortada bir sorun var demektir. Yani kastettiğim şey bu. O nedenle biraz biz yani %15 olarak tanımladığım kesimin işi o nedenle zor. Bakın bugün bu coğrafyada 2 gün önce bir kadına 90'ları aratmayacak yöntemler kullanarak bir işkence yapıldı Diyarbakır'da. Rojbin Çetin. Bütün coğrafyanın ayağa kalkması gerekirken yani sadece insan hakları savunucuları ve Kürt avukatlar bunu dile getiriyorlar. Halbuki bunun sağcı olmak, solcu olmak, liberal olmakla bir ilgisi yok. Eğer işkenceye karşı çıkıyorsanız buna topyekün hep birlikte karşı çıkmanız gerekir. Bu tür eksikliklerden ve sorunlardan söz ediyorum.
Evet, Diyarbakır'da gözaltı esnasında Rojbin Çetin'e ev baskınında köpekli işkence yapılmıştı. Bu konuda şu an hala kendisi Mardin Emniyet Müdürlüğü'nde soruşturması devam ediyor.
Evet.
Bu işkence ortaya çıktıktan sonra, duyulduktan sonra yapılan yorumlardan biri de şu, aslında hatırlatılma açısından, bu belki de Kürtlerin hafızasında çok önemli bir yer tuttuğundan dolayı direktmen akla Esat Oktay geldi.
Evet.
Yani bu aynı zamanda bu iktidarın ileriye doğru gitmediğini, devletin ileri değil de geriye doğru gidişatının mı bir göstergesi?
Tabii yani işkence konusunda bakın AKP ilk iktidara geldiğinde şöyle demişti. O dönem bitti, artık Beyaz Toroslar dönemi bitti demişti. Bu önemli bir söylemdi. Hatta yine AKP döneminde birçok yargılamalar başladı. Ama ne oldu? Bugün AKP o Beyaz Toroslar bitti dediği dönemin en önemli aktörleriyle yan yana. Yani Süleyman Soylu bakın açıklamalarında şöyle söylüyor ki bu devlet işkenceye karşı Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ni imzalamış, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni imzalamış, kadına yönelik şiddet konusunda İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamış. Bütün bu imzaları atan devletin İçişleri Bakanı şunu rahatlıkla söyleyebiliyor. Diyor ki yakalayınca lime lime edin talimatını verdim diyor. Yani bunu açıkça söylüyor zaten. 90'larda söylemezlerdi, aradaki fark o. 90'larda devlet reddederdi, yapmadık derdi.
Evet.
Biz de onun yaptığını ispatlamaya çalışırdık. Ama artık İçişleri Bakanı açıkça biz işkence yapıyoruz diyor zaten.
Evet, yani son dönemdeki işkence, fiziki işkence olaylarına baktığımızda da bu açıkça görülüyor. Bir taraftan avukatlara, bir taraftan halkın seçmiş olduğu milletvekillerine, bir taraftan da gözaltındaki işkence görüntüleri servis ediliyor.
Evet.
Bu polisin, kolluğun bu pervasızlığı gücünü iktidardan mı alıyor? Nereden alıyor bu kadar?
Gücünü iktidardan ve muhalefet olamayan muhalefetten alıyor. Şimdi bakın birçok polis ve jandarma istihbarat birçok isimlerle Instagram sayfaları açıyorlar ve bu sayfalardan işkence, hatta öldürülme görüntülerini yayınlıyorlar. Ve bütün bu görüntülerin altında bu şiddetin nasıl toplumsallaştığını gösteren yorumlar görüyorsunuz. Bu toplum, bu iktidarı destekleyen insanlar bunu savunuyorlar. Diyor ki hatta az yapmışsın, ellerine sağlık. Altında böyle yorumlar görüyorsunuz. Bu çok korkunç bir şey. Ben muhalifimin de hatta siyasi fikirlerine sonuna kadar karşı olsam da bir insanın işkence görmesine, öldürülmesine karşıyım. Aramızdaki fark bu. Şiddeti savunmak başka bir şey. Ama devlet eliyle şiddet meşrulaştırılıyor. Bu çok tehlikeli bir durum. Çok tehlikeli. Ve bakın o şiddetin ilk mağduru da maalesef kadınlar oluyorlar yine. Siz eğer devlet eliyle şiddeti bu kadar meşrulaştırırsanız zaten kadına yönelik şiddetin son derece yaygın olduğu bir coğrafyada bu şiddetin ilk mağduru da kadın oluyor. Erkek gidiyor yine karısını dövüyor ya da öldürüyor. Çünkü şiddeti meşru görüyor.
Evet. Peki bu şiddet sarmalından çıkış nasıl olacak? Sizce bunun emarelerini görüyor musunuz? Ya da ne yapılmalı bunun için?
Vallahi çıkış değil, zaten olmaması gerekiyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu taahhüt etmiş. Bırakın iç hukukunu, uluslararası sözleşmelere imza atmış. Avrupa Birliği'nin, Avrupa Konseyi'nin, Birleşmiş Milletler'in bu anlamda Türkiye'yi yeterli olarak denetlemediğini düşünüyorum. Çünkü onun imza ortakları bu devletler veya bu kurumlar. Türkiye'nin imzalarına sahip çıkması gerektiği uluslararası güçler tarafından da hatırlatılmalı diye düşünüyorum. Biz içeride vallahi her şeye rağmen, bütün baskılara rağmen mücadelemizi devam ettiriyoruz ve kendimizi ben hiç bu kadar yalnız ve çaresiz hissetmemiştim. Ben 30 yıldır insan hakları mücadelesi içindeyim. Bu kadar çaresiz, bu kadar öngörüsüz kaldığımızı hiçbir dönem hatırlamıyorum. 90'larda bile hiç olmazsa kapısını çalacağımız hakim ve savcılar vardı. En azından derdimizi anlatmaya çalışıyorduk. Şimdi biz savunma tarafı olarak hakimlerin, savcıların odalarına bile giremiyoruz. Bize yasak onların odalarına girmek. Hemen güvenlik karşımıza dikiliyor. Onun için çok zor durumdayız yani şu anda. Onu söylemek istiyorum.
Tabii sadece bizim konuştuklarımız fiziksel şiddet, kötü muamele ve ağır hak ihlalleri ama aynı zamanda farklı yollardan, sosyal medya üzerinden uygulanan bir şiddet de var. Ölüm tehditleri, hakaretler ve benzeri şiddetler.
Tabii.
Siz de bunu, size yönelik de bu tür şeyler. Nedir durum?
Ben her gün onlarca, bazen yüzlerce tehdit alıyorum. Geçen 10 gün içinde biliyorsunuz evime girildi, evim dağıtıldı. Bunlar 90'ların yöntemleri. Biz 90'larda da yaşıyorduk. Bunların ortaya çıkarılması gerekir. İnsanlar bir diğerini özgürce tehdit etme hakkına sahip olmamalı. Bunun bir yaptırımı olmalı. Ama maalesef yani şey yapamıyorsunuz ki zaten yüzlerce tehdit var ya. Ben başka hiçbir işle uğraşmamam gerekiyor bununla uğraşsam sadece. Kendime yönelik tehditlerle uğraşsam bir şekilde yok sayıyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. Bazen suç duyurusunda bulunuyorsunuz. Sadece ben değil, bugün cezaevinde olan birçok arkadaşımız var. Yani ben de şu anda 17 yıl 2 ay hapis cezası var benim hakkımda da. Yargıtay'da her an kesinleşirse ben de cezaevine gireceğim. Yani hepimiz bu şekilde kıstırılmış durumdayız. Yurt dışına çıkışımız yasak. Yani ifade özgürlüğü, her attığınız tweet nedeniyle hakkınızda yeni bir soruşturma açılıyor. Böyle bir durumdayız. Yani kıstırılmış bir hayat yaşıyoruz aslında.
Bir yerde aslında tarifi caizse açık bir cezaevi hayat.
Açık bir cezaevi. Bir kısmı kapalı cezaevinde, bir kısmımız açık cezaevindeyiz.
Peki bu devlet nereye kadar böyle devam edebilir?
Yani onu bilemiyorum. Bu öngörüde bulunamıyorum dedim biraz önce de. Yani Türkiye'den bizim talep edebileceğimiz, Türkiye'yi yönetenlerden talep edeceğimiz tek şey imzana sahip çık, imzana sadık kal. Yani sen çünkü işkence yapmayacağım diye, ifade özgürlüğünü sınırlamayacağım diye, kadına yönelik şiddet uygulamayacağım diye uluslararası sözleşmelere imza atmışsın. İmzana sahip çık. Bunun dışında bizim talep edebileceğimiz bir şey yok.
Evet, bu anlamda uluslararası sözleşmeyle hükümlü devletlerin bu konuda Türkiye'de denetim mekanizması açısından en azından
Tabii ki denetim mekanizmalarının daha iyi çalıştırılması gerekir.
aynı zamanda tabii ki muhalefetin de bu konuda artık resmi ideolojiden çıkıp ortak bir paydada buna karşı bir mücadele yürütülmesi de zorunlu hale geliyor.
Evet. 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 Evet.
Peki
Yani şunu söylemek istiyorum. Hani bugün baroların, avukatların savunmanın direnişini çok önemsiyorum. Ama da şunu da söylemek istiyorum ki Mahmut Esat Bozkurt anlayışıyla bu mücadele sonuna kadar gitmez. Yani o nedenle daha demokratik bir hukuk anlayışını da tartışmaya açmak gerekiyor.
Aynı zamanda aslında bir zihniyet mücadelesi de söz konusu.
Evet, evet, aynen.
Bir zihniyet savaşı da var. Peki. İnsan Hakları Derneği Eş Başkanı Eren Keskin, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Kaydı durdurayım.